Peygamberliğin zaten manası konuşmak demektir. Ama burada diyor ki kadınlarınız peygamberlik yapacak ve hatta ilk peygamber dediğim gibi Musa'nın ablası Meryem ve daha sonra başka birçok peygamberler var. İncil'e gelinceye kadar. Daha sırada bir sürü peygamberler var. Bu peygamberlerin birisi 20 yıl İsrail'i yönetmiş. Kim? Debora. Yani biz diyemeyiz kadın sussun dedi Tanrı, tamam kadın konuşmasın. Yanlış anlamışız. Yanlış anlamışsınız o ayeti. O yüzden de artık kadınları baskı altında tutmaktan lütfen vazgeçin ya. Lütfen vazgeçin. Ya şu kadının başındaki örtüyü bile yani siz anlamamışsınız ya. Onu bile hala diyorsunuz ki efendim kadın başını illaki örtsün, örtmezse günahtır. Ya orada diyor ki Tanrı, kadının başının örtüsü saçıdır diyor ya. Ya sen arkadaşım nasıl okuyorsun bu kitabı? Çok merak ediyorum ya. Ruhla okusana şunu ya. Eğer sen burada böyle yazıyor, bunun anlamı bu dediğin zaman ben sana bu kitapta o kadar çok şey gösteririm ki sen o zaman onların anlamını, bu anlamı başka bir ruhani anlamı var dediğinde işte ben o zaman söylerim. O okuduğunun ruhani anlamı var da bu okuduğunun ruhani anlamı yok mu? İşine nasıl gelirse öyle anlamak demektir bu. O yüzden de lütfen Tanrı bize kadınla ilgili ne dediyse, ne yaptıysa biz de o şekilde yaşayalım. Biz de o şekilde yapalım. Yoksa gerçekten hayatımız perişan olur. Bak söylüyorum, hayatımız perişan olur. Bana hayatında hiç kadın olmayıp da çok düzgün yaşamış kimse bir adam gösteremez. Gösteremez kardeşim. Yok. Ben öyle bir örnek görmedim daha şu ana kadar. Hiçbir şey olmazsa parası çoktur. Yani ünü çok, şöhreti çoktur. Güzel yaşar, ölürken rezillikle yaşar. İlla ki o rezilliği yaşayacak. Çünkü Tanrı dedi ki adam yalnız olması doğru değil dedi. Ama o Tanrı'ya karşı gelerek hayır ben yalnız da yaşayabilirim, Tanrı görürsün bak diyor. Tanrı'yla savaşıyor. Niye? Ben yalnız da kadın olmadan da yaşayabilirim. Ya zaten kadın olmadan sen zaten olmayacaktın. İnsan bu kadar mı akılsız olur? Sen zaten kadın olmasaydı olmazdın. Sen olduysan, birileri sana hizmet ettiyse, senin doğmana ve birileri senin büyümene, yaşamana hizmet ettiyse, senin de görevin bu dünyada yemekten, içmekten ibaret değil ki, sen de birilerine hizmet edeceksin. Sen de senin vasıtanla da birileri doğacak ve sen de onlara bakıp büyüteceksin, sen de birilerine hizmet edeceksin. O ne demek? Ben yalnız da yaşarım. Kendi bulaşığımı kendim yıkarım, kendi yemeğimi kendim yaparım. Hani sen diyorsun ki Tanrı'ya, senin şeyin yanlış, fikrin, düşüncen doğru değil. O yüzden ben kadınsız da yaparım.
Kadın olmasa sen olmazdın zaten. Kendini çok akıllı zanneder insan. Sana söylüyorum. O yüzden de yani düşün, düşün. Senin bir annen var. Düşün. Senin altını temizlemiş, sana bakmış, büyütmüş ya da hiç bakmamış olabilir ama karnında taşımış. Bir annen var senin. O yüzden de kadının değerini, önemini doğduğundan bilmelisin ya. Doğduğundan bir insan eğer bir kadını değersiz görüyorsa, inanın ben şöyle düşünüyorum, bu benim fikrim. Tanrı'nın kitabında yazan bir şey değil bu. Ben diyorum ki o adam kendisine bile şey yok. Hiç saygısı, hürmeti yok. Çünkü niye? Ya kardeşim ben o bir kadından doğdum. Kadın olmasa ben nereden çıkacaktım? Yani o yüzden de eğer ben bir kadını aşağılıyorsam, bir kadını basitleştiriyorsam aslında kendimi basitleştiriyorum, kendimi aşağılıyorum. Çünkü ben onun ürünüyüm. Ben oradan çıktım. O beğenmediğim bir kadın beni bedeninde taşıdı 9 ay boyunca. O beğenmediğim bir kadın benim ağzıma ekmek yemek verdi. Çünkü ben daha yeni doğmuşum. Ben nasıl bilebilirim ki nerede karnımı doyuracağım, nasıl kendimi temizleyeceğim, ne yapacağım, ne edeceğim? Değil mi? Bunların hepsini yapan kadın değil mi? Sen kadın sussun diyen adam, sana söylüyorum. Kadının hiçbir değeri yokmuş gibi davranan adam, sana söylüyorum. Ya biraz aklınızı başınıza toplayın ya. Yani biraz Tanrı'nın size ne demek istediğini anlayın. O yüzden de düşündüğünüzde annenizi düşünün. Kız kardeşinizi düşünün. Yani ona göre kadınlara bakın. Benim annem başka. Niye? Öbürleri kadın değil, senin annen mi bir tek kadın? Böyle bir şeyin olunca öyle olur. Bir gün bir olay, bir yerde toplanmıştık. Pastörler gelmişlerdi. Pastörlerin eşleri falan gelmişti. Bir eve ziyarete gelmişlerdi. Ben de o evde kalıyordum misafir olarak. Ve orada kadınlar beni görünce, kadınlar böyle vaazlarım benim çok ya, beni görmesinler, gördükleri zaman böyle sorular soruyorlar. Hemen orada birileri, ya Baran abi sana bir şey soracağız. Böyle büyük bir